Bugün sizlerle beraber Redbull Home Ground final maçına gidiyoruz ve finalde karşı karşıya gelecek takımlar Ulf Esports ve benim de favorim olan FUT ve burada da Ata kaptanımız var. Ve özel kokteyl Red Bull'umuzu alıyoruz, etkinlik alanına geçiyoruz. Ve benim seçimim Spike'tı. İçinde Red Bull White Edition, narenciye karışımı ve yaban mersini vardı. Tadı da gayet etkileyiciydi. Burada canlı müzik vardı. Ayrıca MSI'ın ekipmanlarını deneyebileceğimiz güzel bir alan ayrılmıştı. Ayrıca etkinliklerin içinde Spike'ı zamanla çözme yarışması ve refleks testi vardı. İlk olarak bir show maçı vardı. Show maçında influencerlar ve 2 adet seyirci bulunuyordu. Kırmızı takımda Janberks, Atazi, Wood ve VTCN yani Ferit abimiz vardı. Mavi takımda ise operatörün efsane ismi CNET, Atakan, R7 ve Helium vardı. Show maçının kazananı CNET'in de içinde bulunduğu mavi takım oldu. Şimdi de işte o beklediğimiz büyük final ve oyuncularımız. Şunu söylemeden de geçemeyeceğim. FUT'un yani de benim de desteklediğim takımın taraftarı efsaneydi. Orada olan tüm taraftarlara yürekten selam gönderiyorum ve ellerine, kollarına, yüreklerine sağlık. Video bayağı bir uzun olduğu için diğer kısmı part 2'ye bırakıyorum. Eğer part 2'yi isterseniz yorumlarda fikrinizi belirtin.